Abi bırak kolumu.
Sen belanı mı arıyorsun kızım, ha? Ben sana evden dışarı çıkmayacaksın demedim mi?
Belasını arayan ben değilim. Sensin. Babam içeride değil mi? Korkundan böyle kapı önlerine çıkıp beni tehdit ediyorsun.
Gönül, seni gebertirim. Sen elin adamın oteline niye gidiyorsun kızım, ha? Bir de Nuri'yi tehdit etmişsin.
Hadi tehdidi mehdidi senden öğrendim diyelim. Biz mafya mıyız ya? Silahla külahla ne işimiz olur bizim? Ayrıca bu yaptıkların duyulursa Seyhan'ın adına ne olur hiç düşünmüyorsun değil mi? O kadar adamı otele yollamışsın. Ne yapacaklardı? Her yeri kurşunlatıp Ali'yi mi öldürtecektin?
Evet. Sen bugün onu kurtardığını mı zannediyorsun ha? Yarın nasıl kurtaracaksın Gönül Hanım? Söyle bakayım, bilelim.
Bu nasıl bir nefret? Ali ile birlikte büyüdük biz. O da bu evin çocuğu sayılır. Senin kardeşin.
Seni gebertirim bak. Sakın bana o savunma. Yıkıl karşımdan. Yıkıl!